Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5'in 3. bölümünün geldi arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Gördüğünüz gibi açtım oyunu. Şimdi düzledim kamerayı. Evet. Şimdi kıyafetleri değiştirdik. Saat sabah 7. Hah, motor var. Bu motoru gidelim bir modifiye yapalım ya. Ana. Ne ne? Anne. Of. Lan ne oldu be? Anne lan öldük lan. Lan öldük lan. Lan dur. Motor. Ha, motor mahvoldu be. Çal bakalım, bas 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 bas. Anne. Anne.
Tamam, beyaz. Lan dur dur. Evet bu. Hah, bu güzel. Yani mavi yapalım. Ve bitti. Modifiye de. Uf lan. Ya yeter be. Aman Allah. Lan yavaş be, yavaş be. Efsane oldu motor be. Dur dur dur. Bir tane motor alalım, onu modifiye edelim. Hayır, bu motor yani. Evet bu. Siyah. Ne oluyor lan? Lan bas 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 bas. Lan. Lan. Öldük.
Bak oğlum. Vurulursun böyle. Böyle vurulursun oğlum. Ayağından vurulursun oğlum. Oğlum kaçma lan. La, oğlum. Vurur lan. Lan nereye kaçıyorsun? Lan. Lan nereye kaçıyorsun lan? Lan kaç kurşun yedi lan? Lan. Lan ölmüyor lan. Adına böyle tutarım. İşte böyle. Gidelim parayı da verelim. Lan! Geldim beyefendi, geldim. Görüşürüz kardeş. Ya görüşürüz. Bum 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 bum. Uçalım. Bakalım uçalım nasılmış. La oğlum. Allahu Ekber. Allah bismillah. Lan kaç kere düştük şu motordan be. Şu motosikletten be. Haydi bismillah. Lan Allah Allah Allah. Rahmetli olduk. La oğlum. Bak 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 bak. Uf, öldük.
Woo! Harekete bak baba. Allah. Öldük be. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.